Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berberken, develer tellerken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, tıngır elek tıngır felek demişler, bu masalı şöyle anlatmışlar. Uzak diyarlardan birinde, deniz kenarında yemyeşil bir köy varmış. Bu köyün ağaçları ne kadar yeşilse denizi de o kadar maviymiş. Köyde küçücük bir evde ihtiyar balıkçı ve karısı yaşarmış. Yaşlı karı koca pek zengin sayılmazmış. Adamcağız tutabildiği kadar balık tutar, sonra karısıyla bu balıkları pazarda satarlarmış. Bazı günler şanslıysa birkaç balık tutarmış. Bazı günlerse bütün gün oltasının başında bekler, hiç balık tutamazmış. İhtiyar balıkçı her sabah yaptığı gibi erkenden kalkmış, kayığıyla denize açılmış. Amacı balık tutmakmış. Gel zaman git zaman hiçbir balık balıkçının oltasına takılmamış. Zaman geçtikçe balıkçı umudu kesmiş. Tam oltasını toplamaya başlamış ki oltasının ucunda bir kıpırtı olmuş. Birdenbire o kıpırtı bir gölgeye dönüşmüş, su yüzüne yaklaşmış. Gölge suyun üstüne çıkınca balıkçı bir de ne görsün? Ayın on dördü gibi güzel bir peri kızı balıkçının karşısında. Peri kızını gören balıkçı afallamış. Peri kızı balıkçıyla konuşmaya başlamış. Benden korkma. Bütün gün balık tutamadığını gördüm. Sana ve eşine yardım etmek için geldim. Dile benden ne dilersen. Balıkçı düşünmüş düşünmüş, aklına türlü çeşit istek geliyormuş. En sonunda karar vermiş. E, e, yepyeni bir tekne ve e, bir tekne dolusu balık isterim, demiş. Balıkçı bir de bakmış ki bindiği kayık büyümüş, kocaman ve yepyeni bir tekne olmuş. Teknenin uç tarafında da kovalar dolusu taze balık varmış. Peri kızına bunlar nasıl oldu diye soracakmış ama peri kızı suyun derinliklerine dalmış, gözden kaybolmuş. Balıkçı sevinçle evine dönmüş. Yeni tekneyi ve kovalar dolusu balıkları gören karısı da şaşırmış. Karısına bütün olan biteni bir bir anlatmış. Karısı tekneyle balıklara sevinmiş sevinmesine ama içinden ah keşke daha başka şeyler de isteseydi diye de geçirmiş. Kocasına akıl vermiş. Yarın yine aynı vakitte git. Oltanı at, bekle. Peri kızı gelince de ondan büyük bir konak iste. Bu fikir ihtiyar balıkçının çok hoşuna gitmiş. Sonunda bu küçük derme çatma evden kurtulacağına çok sevinmiş. Ertesi gün peri kızı gerçekten de oltanın ucuna yine dokunmuş, sonra su yüzüne çıkmış. İhtiyar balıkçıya sormuş. İhtiyar balıkçı, bir dileğin var mı?
İhtiyar balıkçı ona bir konak istediğini söylemiş. Peri kızı bu isteğe de tamam demiş. İhtiyar balıkçı yeni evini o kadar merak ediyormuş ki peri kızının cevabını duyunca o gün hiç balık tutmadan hızla eve dönmüş. Aa, bir de bakmış ki küçük kulübesinin yerinde kocaman, görkemli bir konak kurulmuş. Akşam olunca ihtiyar balıkçı ve karısı konuşmuşlar. Karısının aklına bir fikir daha gelmiş. Peri kızı ne istersek yapıyor. Ne güzel. Ama canımız her bir şey istediğinde denize gitmek çok zahmetli oluyor. En iyisi peri kızı da burada elimizin altında olsun. İhtiyar balıkçı şaşırmış. İyi de nasıl olacak bu? Karısı cevap vermiş. Çok kolay. Yarın ben de seninle geleceğim. Peri kızını kandırıp yakalayacağız. Eve getireceğiz. Bu fikir ihtiyar balıkçının hoşuna gitmiş. Ertesi gün aynı yerde ikisi de peri kızını bekliyormuş. Derken peri kızı su yüzüne çıkmış. Balıkçı ona demiş ki, Peri kızı, tekneye gel de yüzünü görelim. E bak, eşim de seni görmek istiyor. Peri kızı gülümseyerek tekneye yaklaşmış. Tam bu esnada balıkçı ve karısı yanlarında getirdikleri çuvalın içine koymaya çalışmışlar. Peri kızı yaşlı çiftin amacını anlamış. Birdenbire parlak mor bir balığa dönüşüp denizin derinliklerinde kaybolmuş. Yaşlı çiftin bindiği o yepyeni teknede paramparça olmuş. Açgözlülüklerinin bedelini hem teknelerini hem konaklarını kaybederek ödemişler. Hatalarını anlamışlar anlamasına ama artık yapacak bir şey yokmuş. Eskisi gibi yaşamaya devam etmişler. E bir daha da karşılarına bir peri kızı çıkmamış. Ne demişler? Bir köy bir araya gelse insanın kendine ettiğini edemezmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dizene, biri anlatana, biri de dinleyene gitmiş. Yaşlı karı kocaya elma düşmemiş. Onlar karşılarına çıkan fırsatın kıymetini bilememiş. E bu masal da burada bitmiş.